Her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Bunu hanım için aldım. 260 lira mı 248 lira mıydı öyle bir şey. Yanlış hatırlamıyorsam. Waffle makinesi. Hatta ben bunu gördüm. Dedim ki ben bunu kesinlikle almamam lazım. Çünkü ben waffle'ı sadece tatlı olarak biliyorum. Ben bunu alırsam pişman olurum. Şişman olurum ve pişman olurum dedim. Ama bunun tuzlu versiyon yapıldığını bilmiyordum. Bunu bu şekilde prize taktık. Bunun arkadaşlar tarifi de var. Tarifini de göstereceğim size. Size bu tariften biraz farklı konuşacağım ama. Şimdi bu tatlı olan değil, normal yiyecek gibi yiyebileceğimiz. Bunu nasıl yapıyoruz abi? 2 tane yumurta attık. Toz şeker diyor. Toz şekeri atmayacağız. Bir paket kabartma tozu diyor ama bir küçük çay kaşığı yeter. Vanilya demiş. Tatlı yapmayacaksınız, vanilyaya da gerek yok. Bir çay kaşığı tuz, 150 gram un, 200 mililitre süt ve 50 mililitre sıvı yağ. Bizim kullandığımız bu. Bizde şunlardan var ya. Şunlardan var abi. Buradan ölçüyoruz ölçekli. Ununu bununu her şeyini ölçüyoruz. Hassas kantar da var. Evet, malzeme bu. Şimdi buna neler koyalım? Buna arkadaşlar bir kaşar rendeleriz. Bir kaşar rendelememiz yok mu? Parmesanımız var. Kaşar rendeleriz. Ne koyalım? Roast beef koyalım. Bunu sırf bunun için özel aldım. Şimdi şunu rendemizi yapalım. Nerede ama? Aa, rende yok. Rende hırsızları rendemizi çalmış. Rendemizi yapıyoruz. Siz göremiyorsunuz ama. Kaşarımızı rendeledik abi. Var ya size bak gerçekten güzelliği getiriyorum şu an. Sponsorlarımıza dua edin. O şu an önünüzde yediklerinizi atın. Size güzelliği getiriyorum. Parmesanımız var. Roast beef var. Normalde jambon falan da koyuyordum da değişiklik olsun diye böyle bir şey aldım. Mandıradan aldım bunu. Şimdi ben bunu hiçbir zaman doğru yapamıyorum. Hep fazla koyuyorum. Hazır mısınız? Ustam şifa mı hazırlıyor? Şifa hazırlıyorum abi. Oruç yerine geçer mi hocam? Geçmez mi? Şifa bu şifa. Eğer ki makineniz yoksa teflon tavada pankek şeklinde yapabilirsiniz. Ben buna keşke şey yapsaydım ya. Biraz yağ sürersek daha iyi olur. Çok az böyle bir yağ gezdirirseniz arkadaşlar daha iyi olabilir. Ama olmayınca da çok büyük sıkıntı değil. Dur fazla koymayalım ya. Geçen sefer fazla koyduk. Sonra mutfak havaya uçtu. Ben yok öyle bir şey tabii. Evet, güzel oldu. Şekil oldu. Onur Dikkan acıktırın abi, ben de dalacağım mutfağa. Eyvallah. Yağlar boşa gitmesin. Şimdi kapatıyoruz. Ama şunu bak. Şöyle tam şöyle kitlemeyin. Şurada kilidi var ya. Şurada kitlemeyin abi. Şunu kitlemeyin neden? Bu bazen şişiyor. Şişince tak diye atıyor dışarıya. Kırılabilir. Şöyle açık kalsın hafiften.
Tamam. Arada bakın yani. Şimdi bir tabak vardır evinizde kesin. Gördünüz mü bak kendi kendine açıldı. Demek ki fazla koymuşum. Ben bunu bir türlü ayarlayamıyorum ya. Şişmanlamış bak. Plus size olmuş. Şimdi parmesanımızı da hemen hazır edelim. Çünkü soğumadan kapatmak daha güzel olur. Roast beef'imizi de hazır ettik. Bayağı şişmanladı ya. Bak bak. Arkadaşlar işte bu. Tın tın tın. İşte oldu arkadaşlar. Şimdi bakalım parçalamadan çıkartabilecek miyiz? <laughs> Yağlamadıysan zor. Yo oluyor ya. Bakalım mı? Evet çıktı çıktı. Çıktı arkadaşlar çıktı. İşte çıktı. Şimdi bir hemen hızlıca soğumadan üstüne kaşarı, rendelenmiş kaşarı koyduk. Serptik. Parmesanı severim. Adamdır, adamın hasıdır. Parmesanı hemen serptik abi. Çok da abartmayalım. Bu çünkü çok sert, güçlü bir tadı var parmesanın. Ve hemen bir tane roast beef attık üstüne. Jambon da olur. Genelde ben jambon koyuyorum da bugün sırf değişiklik olsun diye öyle roast beef yaptık. Ah! Parçalanıyor. Lanet olsun bu hayat. Ah yapma bunu bana. Dırıt dırıt. Lanet olsun bu hayat. Ah parçalandı ya. Olsun. Ben erkeğim. Benim için yemeğin şekli önemli değil. Doyursun yeter değil mi arkadaşlar? Erkek yemeği böyle olur. Fazla iyi yemek yapanın zaten erkekliğinden şüphe etmek lazım değil mi? Fazla kusursuz yapıyorsan. Evet bunu yağlamak lazım ya. Unuttuk yani. Neyse erkek adam. Erkek adam yani He-Man. Erkek adam yani He-Man böyle yapar. O ne öyle <laughs> kusursuz yemek. Şeyin Kemal Sunal'ın öyle filmi vardı ya. Çok güzel yemek yapar. Karı gibi. O yüzden ben bilerek güzel yemek yapmıyorum. Erkekliğe şey olmasın diye, erkekliği bozmuyorum diye. Evet. Olsun arkadaşlar fark etmez. Şimdi bunu sıkıştırdık ve kaşar eridi. Görüntüsüne bakmasanız da olur. Bir dahaki daha güzel olacak. Bir tane daha yapabileceğiz bunu. Güzellik. Bunun parmesanını az koymuşum. Biraz tuzsuz gibi. Tamam çok ilginç bir tat ya. Karabiberi geliyor ağzıma. Şeyin roast beef'in. Varlık içinde yokluk çekiyoruz ya. Evde içecek bitti değil mi? Şimdi arkadaşlar o zaman yağ olayına gireceğiz. Şuraya çiçek yağı biraz koyalım. Çiçek yağı. İşte yemek yapma konusunda usta biriyle evli olunca böyle usta tool'lar oluyor evinizde. Şimdiye kadar hiç evlenmeden önce hiç görmediğim. Ne demeye çalışıyorum? Babam bir zeytinyağı almış. Baya baya hayatımda gördüğüm en has zeytinyağı. Whatever that means. En anlamadığım şeylerden bir tanesi odur. İşte o kadar bilmiyorum yani. Abi bir dakika ya. Şimdi harbiden bana içecek yok mu ya? Hı, yazık bana. Zavallı. Aa! Dın dın dın.
Şeye götürdüm. Trekking'e götürüp içmeyip geri getirdiğim Ice Tea'm. Cebimde oha 4 dolar bulmuş gibi sevindim. İşte bu be. Abi spor ne durumda? Spordan geldim. Hadi bu sefer sırf deney olsun diye arkadaşlar. Yağladığımız zaman bakalım yine yapışacak mı? Deney amaçlı yani, yanlış anlamayın. Yanlış anlamayın, dilenci değilim. Bu arada bir şey diyeyim mi size? Film tam bununla dalga geçen, bunu eleştiren bir adam. İşte kendi kendisini bile eleştiren <laughs> bir adamım ben. İsmi okunsun diye babasının parasını, tabii siz umuyorum ki babanızın kredi kartı değildir. Ama filmde babasının kredi kartını kullanıyor eleman. Yani öyle bir şey yapıyorsunuz, bazen şakasını yapıyoruz da öyle bir şey yapıyorsunuz umarım yapmıyorsunuzdur abi. Çünkü en çok eleştirdiğimiz şey o. Filmde de ismi okunacak diye babasının kredi kartını kullanıyor eleman. <gasps> Allah kahretsin. Bunun ısınmasını bekleyecek. Neyse ısınmış zaten, tamam. Tamam ısınmış zaten. Isınmadan yapınca yapışıyor. Nedense. Çok güzel oldu. İnsan kendi öz babasının kartını patlatır mı ya? Öz hakiki babasının kartını patlatır mı? Merve Güler, Efe Aydal yemek yapıyor. Beni alan yaşadı değil mi? Bir gün çok acıktım. Çok açtım. Gecenin bir yarısı. Normalde tabii bu hamur hazır olur. Ben bu hamurla yaparım. Hamur da yoktu. Ondan sonra aç olduğumda hanım gördü. O da uyuyordu. Dedi en azından ben sana şu tarifi vereyim. Sen o tariften bakarak yap. Ben de bu işi çok sevindim. Çünkü Çin gibi hanımın teknolojisini çaldım. Ama tabii bu hamuru, şu an kullandığımız hamuru gene hanım yaptı. Yemek yapan erkek. Büyüktür büyüktür. İpek bayrak. Beni alan yaşadı mı? Aa, ne kadar fazla koymuşum bu sefer. Erkek adam bu saatte menemen ya da makarna yapar. O senin dediğin öğrenci. <laughs> Sen üniversite öğrencisinden bahsediyorsun. Öğrenci evinde kalan daha doğrusu. Öğrenci evinde kalan öğrenciden bahsediyorsun. Evet, o zaman yayını galiba yeni görenler var. Yayını yeni gören arkadaşlar için bir daha göstereyim. Oha ne kadar şişmanlamış bu ya. Bu oldu mu acaba ya? Oldu herhalde. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bayağı bir şişti. Plus size oldu bu. Plus size woman oldu. Evet. Evet, yağ gibi çıktı bu sefer. Evet. Kaşarımızı koyduk. Bak bu sefer kapatmadan göstereyim mi? Bir kaşar koyduk. Bir şu parmesandan koyuyorum biraz. Geçen sefer az koymuşum. Bir tık daha fazla koyayım. Bunu da aşırıya kaçmayın arkadaşlar. Adana'ya gel Efe Başkan yemek gör. Ben Adana'da yedim ya. Ben askerliği Adana'da yaptım reis. Askerliği Adana'da yaptım ben. Ey Edip'in yapamadığını ben yaptım biliyor musunuz? Adana'da pide yedim. Ey Edip yapamadı. Ey Edip Adana'da pide ye dedik. Yiyemedi, ben yedim. Buna bir şey daha konabilir aslında ya. Krem peynir mi koyalım? Tereyağı. O kadar abartmayalım değil mi? Evet şu anda ne yaptık? Yeni gelen arkadaşlar görmedi. Şimdi şuna iki tanesini, bir tanesinin üstüne rendelenmiş kaşarı koyduk. Parmesanı serptik. Bir tane roast beef koyduk. İsterseniz jambon koyun, isterseniz sucuk, dilim sucuk koyun. Ne isterseniz koyun.
Bastırdık. Şimdi diyeceksiniz tost ekmeğiyle yapmaktan ne farkı var bunun? Ağızda eriyor. Müthiş bir şey bu. Bunu yedikten sonra başka bir şey yemek istemeyeceksiniz abi. Size güzelliği getirdim. Bu sefer bak jilet gibi oldu. Jilet gibi abi. Öğrendik. Hatalarımızla öğreniyoruz. Ben sizin bu kadar ilgi göstereceğinizi bilsem bir ton yemek yaparım ben size. Bir dahakine ne istiyorsunuz? Kısır mı? Ama etsiz çiğ köfte tarifiyle. İrmik helvası mı? Çiğ köfte ben teorik olarak biliyorum. Çok bir sene önce, 2 sene önce falan yapmıştım. Birkaç kere yaptım. Ama onun yoğurması aşırı uzun sürüyor ya. Makluba bilmiyorum ama öğrenirim sizin için. Öğreneyim mi? Yunan köftesi. Bunu işte arkadaşlar şu tarifi eğer waffle makineniz yoksa da teflon tavaya koyuyorsunuz. Yuvarlak şeklinde. İşte o işte pancake gibi bir şey oluyor. O akıtma falan derler de tıpatıp aynı mı bilmiyorum. Veya krep diyorlar. Tıpatıp aynı mı bilmiyorum. O şekilde onun üstüne gene kaşar vesaire, et veya tavuk ve vesaire. Sonra sarıyorsunuz, dürüm gibi yiyorsunuz. O da güzel. Çiğ köfte KYK'da kaçak göçek çok yapardım. Hey gidi günler. Aybas Pınarcık. Fransız Polinezyası'ndan selam. Orası neresi ya? Güzel bir yer galiba. Hatırlıyorum sanki. Doğal olan şey miydi o? İki tostu gömdük abi. Evet biliyorum, abdest alıyor. Efe Aydal abdest alıyor. Öyle diyeceksiniz. Böyle yazacaklar. Bunu paylaşıp böyle. Allah kabul etsin. Teşekkürler. Evet. O zaman ben buraları toparlayacaktım arkadaşlar. Evet, şimdi bilgisayarı bir yandan düzeltelim abi. Eski haline getirelim.